Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'te Los MC'lerin motorlarını çalacağız. Daha doğrusu motorlarını çalacağız. Daha fazla GTA 5 videosu gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Her şeyden önce yorumda yazınız yani. Yani hangi oyun oynamamı istiyorsunuz ya da işte GTA 5'te ne yapmamı istiyorsanız yorumda yazınız. Hatta abi her GTA 5 videosunun altına şey yazın. Dur bir saniye. Her GTA 5 videosunun altına işte GTA 5'te ne yapmamı yani söyleyin ki abi yapayım yani. Mesela Grove Street var. Grove Street'e basayım mı? GTA San Andreas'ın Grove Street var ya. Orada Ballaslar falan var. Onları öldüreyim yazınız yani. Şimdi bu videoda Los MC'lerin motorunu çalacağız. O motoru çaldıktan sonra modifiye edeceğiz işte. Bir sürü uzun iş. Akşamın karanlığında yapacağım çünkü daha böyle aksiyonlu olsun, böyle karanlık maranlık etraf. GTA 5'te kanlı eve gideyim ya da işte Grove Street'te baskın yapayım, yorumlara yazınız. Bir de arkadaşlar 98 abone olmuşuz, her şey için teşekkürler. Bayağı bir olalım yani. İşte tanıdıklarınızı söyleyin. Bayağı bir 200-300. Ya bayağı bir abonemiz olsun ha. Şimdi ben niye eve gidiyorum lan? <laughs> Evi lokasyon yapmışım, eve gidiyorum. Şimdi burası Los MC'lerin olduğu yer. Görüyorsunuzdur. Los MC'lerin olduğu yer burası. Tabi taksi binasının önünde. Ben şimdi buraya gideceğim. Los MC'ler şeyde de var. GTA 4'te neydi lan? Lost and Damned miydi? Johnny Klebitz'in oyunu. Orada da vardı. Ben bizzat oraya gideceğim şimdi. Arkadaşlar neydi? Grove Street'e nasıl basayım? Yani ekipçe işte Franklin olsun, Michael olsun, Trevor olsun mu basalım yoksa normal tek karakter olarak mı? Ama bence 3 kişiyle olması daha iyi bence. Burası değil, dur. Burası kasino önü. Tamamdır. Şimdilik biz oraya yavaş gideceğiz. Yani sessiz gideceğiz. Çünkü şeyler var. Motorcular. Hatta bakayım ne yapıyorlar. Bir çekeyim şunları.
Ulan kişiler bölümüne girdim. Baba oradalar. Ya benim gözlerim görüyor mu bilmiyorum da. Baba. Orada mübarek kurtlar konseri anasını satayım. Orada durmuşlar, bekliyorlar. Sohbet ediyorlar. O kız senin, bu kız benim. Şuradan gireceğim ben çünkü defalarca basmaya çalıştım. Buradan geliyor. Hatta dur şuradan gireyim. Evet. Buraya sessizce gireceğiz ki ruhları duymasın. Sonra tabii ki de çatışma olacak bir şekilde. Buraya bir dahaki sefer şeyle basacağım. Michael Trevor falan. 3 karakter olarak basacağım da. Niye tek geldim? Çünkü motor almak için yani. Şöyle elime tüfeğimi alayım da. Ne olur olmaz beni fark etmesin. Abi ama bir şekilde bunları öldürmem lazım. Çünkü orada çete olmuşlar. Öldür. Geliyorlar. Mübarek Polat Alemdar gibiyim ha. Orada. Piç. Baba geliyor. Uç beyin. Şöyle. Ah, bacağından vurdum. Şuraya gireyim mi? Lan oraya niye tünemişsin? Geri zekalı. Beyinsiz ya. Nasıl polisin gelmemesi lazım. Bir de o var. Polisler gelirse zaten bir de bayağı yıldız oluruz yani. Bizi kovalarlar bayağı. Çal motoru, çal çal çal. Orada bir tane kalmış zaten. Siktir gitsin o. <laughs> Yalnız kaldı salak. Yalnız polis sirenleri duydu. Benim eve acilen gitmem lazım. Ev şurada.
Yalnız bu motoru modifiye etmem lazım çünkü eğer modifiye etmezsem Los Angeles'ler motoru bulur falan. Birkaç kez öyle olay yaşandı çünkü. Abi bir şekilde alıp götürürler. Hatta ben bunu bizzat Franklin garajına koyayım. Franklin garajında kalsın ki ne olmaz. Güzel motor ha, beğendim. O Franklin yeşil motorunu satıp bunu alsak daha mantıklı ha. Ya bu yeşil motorun hakkını yemek şimdi.
Ooh, too close.
Arkadaşlar GTA 5 sizde var mı yani, oynuyor musunuz? Yorumlara yazınız. Olmayanların da canı sağ olsun yani. Mobilde oynasın diyeceğim. Mobildekiler de eski. Evet. Mobildeki işte San Andreas, GTA 3 Vice City işte. Şimdi şu motoru yaptırak.
What miracle did you want me to perform?
Yalnız iyi oldu ha operasyon.
All patched up.
Şimdik. Race Breakers yapıyorum.
Out till I die.
Çünkü adı üstünde yarış motoru gibi gözüküyor bu. Seviye 4. %100 Armor.
This shit, it might stop a missile.
Ondan sonracıma ya kornayı boş ver ya. Evet. Işıklar. Arka yazı işte siyah sarı olsun, fark etmez. Renk. Renk önemli bak. Renkli motora uyacak. Şöyle kırmızı yapak bak. Kırmızı güzel olur. Koltuklar. Koltuklar nerede oğlum? Neyse koltuk rengini boş ver ya. Çoğu motorda zaten koltuk rengi siyah olur. Ha, beyaz da var da. Race Transmission. Turboyu tabii ki de ayarlayak. Evet. Ya lastik şeyini boş ver ya. Tamamdır. Şimdi sağ salim bir motoru götürek. Ya da garaja mı koyalım bilmiyorum. Ya bir garajda da arabalar var şimdi. Franklin başka bir garajı yok mu? Ben bakayım mı?
Bu var. Bakayım. Bir de şurada var. Nasıl bakayım? Yok. Orası değil. Bir şey yakınında var. Grove Street yakınında o kadar. Dur bakayım. O değil, motorun sesi daha da şey oldu ha, sertleşti. Abi inşallah girer şu motor garaja. Oo. Şeyi çarptım yanlışlıkla. Neyse Allah'tan onlar Grove Families. Grove Families'ler bir şey yapmıyor da Ballas'lar tehlikeli işte. Yani Ballas'lara bir dokunursan Allah korusun. Ha, girebiliyor garaja. Motor oğlum küçük şey yani, girebilir. Şimdi sağ salim şu garajdan çıkalım. Başka bir şey demiyorum. Oğlum Franklin ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda GTA 5'te ne yapalım yorumlara yazınız. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.